Kim olduğumu sormuştun ya bana. Ben suçluyum. Nereye gidersem gideyim suçumla gideceğim. Sonra ablaydım ben. Artık değilim. Ha, anneyim. Bir şey yapılması gerekiyorsa önce onu yaparım. Belki sonra pişman olurum ama yaparım. Bir de ben kendimden sıkıldığımda giderim Ezel. Bana kim olduğumu sormuştun. Ben bu kadarını biliyorum. Bu kadarını alıyorum yanıma. Ben de gel. Gerisini beraber öğrenelim. Aslında kimiz biz? Beraber keşfedelim.
İmkansız demiştin.
Evet. Ama benden imkansızı isteyen bir adama aşık oldum. Senden istediğini sana vermemi istiyorsan aynısını senden istiyorum. Gel benimle. Gel bizle.
Ya yürümezse?
Yürümezse yürümesin. Ben senden hayatını istemiyorum ki. Hayatını bırakıp yanımda olmanı istiyorum. Benle gel. Yanımdaki koltukta otur. Gerisini hayal edelim.
Sabah konuştuğumuz şey. Sen burada kal. Bu sefer ben varım, artık kaçma. Babamdan kaçmana gerek yok artık. Cengiz'den kaçmana gerek yok. Artık kaçmak istemiyorsan kal. Benimle kal.
Ben onlardan kaçmıyorum ki. Onlar umurumda değil ki. Ben Ömer'den gidiyorum Ezel. O gün beni öptüğünden beri diğerleri umurumda değil. Ömer'i aldatıyorum. Ben ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Ama içimde, kalbimde Ömer'i hiç aldatmadım. Onu sevmekten hiç vazgeçmedim. Şimdi terk ediyorum onu. Şimdi kaçıyorum ondan. Çünkü sana aşık oldum.
Yazık değil mi ona?
Elimde değil. Elimde değil. 12 yıl sonra ilk defa kalbim olduğunu hatırladım. Kötü, kusurlu, çirkin, katı. Ama bana bir kalbim olduğunu hatırlattın. Elimde değil. Vazgeçemem bundan. Senle ya da sensiz. Tekrar çalıştırdığın kalbimi alıp gidiyorum buradan. Son dakikaya kadar bekleyeceğim seni.
Gitme. Şimdi gitme. Eyşan, gidersen yapamayız. Şimdi gidersen bir daha asla birlikte olamayız. Şimdi gidersen bir daha asla birbirimizin yüzüne bakamayız. Bu yaptığımız şey, bu günah aramıza girer. Çıkaramayız Eyşan.
Ne istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun?
Şimdi tut elimi. Senin yapman lazım. Tut ki hatırla Eyşan. Tut ki benim için ne hissettiğini hatırla. Tut ki senin için ne hissettiğimi hatırlat bana. Sana nasıl aşık olduğumu. Tut ki bunu niye yaptığımızı hatırlayalım sevgilim.
Aslında yasakmış. 2 dakika verdiler. Bahar dedim ki Cengiz oradaysa anlamasın diye. Cengiz nasıl?
Alışık.
Çok titizdir o. Yatak yorgan filan. Her şeyi de yiyemez. Ülser var midesinde.
Eyşan sen yanlış adam çağırdın galiba. Ben Ezel. Cengiz içeride ama istersen onu versinler sana.
Hayır. Bana Ezel'i versinler. Ne zaman verecekler?
Mahkemeye kadar kalmalıyım. Şimdi ters bir şey yapmasın bize. O çok çalışan kafasını çalıştırmasın.
Casus olarak girdin yani. Ali demişti zaten. Ben hiç senin gibi birini tanımadım Ezel.
Ben tanıdım.
O kız mı? Hani geçmişteki.
Ama ben hapse girsem o beni ziyarete gelmezdi. Unutur devam ederdi yoluna.
İyi ki beni tanımışsın o zaman.
Evet. Sen de bir nevi öcünü alıyorum onun.
Beni kullanıyorsun yani.
Daha tam değil. Kullanacağım onu söz.
Ne yapıyoruz biz? Kocam hapiste ama ben mutluyum Ezel. Niye?
Bana bakıyorsun. Sana bakıyorum. Birbirimize bakınca garip bir şeyler oluyor Eyşan. Eskiden belki bir önceki hayatımızdan eksik kalan bir şeyler var sanki de. Onları tamamlıyoruz.
Ne o?
Aşk mı?
Aşk, nefret, bitmeyen her şey.
Sonu fena biter ama o dediğinin. Harcarız birbirimizi. Göze alıyor musun?
Sonsuza kadar yaşamak isteyen kim? Sen? Sen alamıyor musun göze?
Görüşme bitti.
Söyle. Bir şey söylemeye geldim.
Mahkemede söyleyeceğim şey var ya. Söylemezsem Cengiz kurtulabilir. Ama söylersem girer bir daha da çıkamaz. Ya yapamazsam Ezel? Ya onu orada görüp yalan söyleyemezsem?
O zaman birbirimizi harcamamıza gerek kalmaz.
Ezel.
Çünkü beni bir daha göremezsin.
Ezel.
Ne yapacaksın Eyşan? Doğru olanı mı yapacaksın? Yapmak istediğini mi?
Bilmiyorum.
Yine buradasın Ezel. Çünkü intikam almak, bitmeyen soruların cevaplarını almaktır.
Anne!
Kolay gelsin.
Anne, babam bugün okula geldi.
Biliyorum canım.
Anne, polisler babamı almak için mi geldi? Geri mi götürecekler babamı?
Buradayım ben.
Ne zamana kadar Ezel? Nereye kadar? Bahar şimdi içeri girse yine burada mısın?
Bana ihtiyacın varken bir yere gitmem.
O kadar çok yanlış yaptım ki. Yok. Kırılmadık, dökülmedik yer bırakmadım. Nasıl çıkacağım hepsinin içinden?
Ben ne? Güvenmiyor musun bana? Ben bir yere gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Böyle söyleyip bir gün çekip gitmeyecek misin? Bir gün uyandığında nefret etmeyecek misin benden? Hep sevecek misin beni?
Ne olursa olsun. Nerede olursak olalım.
Bahar var. Bahar'ın bizi görmesi var.
Beraber düzelteceğiz.
Nasıl olacak o? Konuştu mu seninle? Bahar geldi mi gece sana?
Hayır. Niye?
Dün konuştum onunla.
Ne dedin?
Gerçeği seninle olmak istediğimi söyledim. Her şeye rağmen.
O ne dedi?
Hiç. Hiç. Ama çok üzüldü. Onu çok üzdüm. Ne yapacak şimdi? İyi misin? Elin kanamış, temizleyeyim mi?
Ben gitsem iyi olacak.
Gel benimle. Gel.
Bin tane şey var değil mi kafanda? Bir sürü yanlış, bir sürü şüphe, acabalar, kötü hatıralar, korkular sürüyle.
Senin yok mu? Nasıl gittiler?
Sen Ezel, sen bugün kovdun hepsini.
Eyşan.
Gel benimle. Her şeye inat, gel benimle. Sen titriyorsun Ezel.
Ben çok yoruldum. Sen bilmiyorsun Eyşan. Çok yoruldum ben.
Söyle bana.
Seni sevmemeye çalışmaktan çok yoruldum. Seni özlemekten çok yoruldum.
Artık bitti.
Bitti mi?
Bitti. Ben seninim artık.
Eyşan.
Buradayım ben. Nasıl oldu bunlar?
Seni beklerken.
İkimiz de nasıl sevmiyoruz değil mi geçmişten bahsetmeyi?
Bahsetmesek de orada.
Gel. Alamayacağım artık seninle. Atalım mı bütün maskeleri?
Atalım.
Neyse koyuz. Kapatalım gözlerimizi. Güvenelim birbirimize. Bırakalım kendimizi diğerine.
Eyşan, bir daha bırakma beni.
Bırakmayacağım.